Oğlum var ya manyaklaşma bak, sen kime dans ettiğini bilmiyorsun ha. Ben sana söyleyeyim yani. Biz var ya Göztepe, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Göztepe Doktor Nihat Tarlan Caddesi çocuğuyum, tamam mı? Sen bir kere acayip yanlış yanlış bir yere baltayı taşa vurdun koçum sen. Ben sana söyleyeyim yani. Başına acayip çorap öreceksin ha. Hadi tamam. Ayrılma sakın bir yere. Tamam döneceğim ben sana. Oğlum var ya senin ağzını burnunu acayip kırdırtıracağım senin ha.
Ya saçmalama Başar ya.
Niye bu adamların seviyesine iniyorsun ki? Benim tanıdığım bodyguardlar var. Arayalım mı?
Ya kızım benim de var tanıdığım bodyguardlar. Ben, benim de bin tane tanıdığım bodyguard var. Poison'ınkini tanıyorum. Red, Red Room'unkini tanıyorum. Angelic Buz'unkini, Chocolate'ınkini ama ben bunların arkadaşlarım hepsi başı belaya girsin istemiyorum hiçbirisini yani. Onun yoksa ben böyle bin tane kamyonu deviriyorum, bin tane bodyguard da yığmasını bilirim yani. Allah'ım ya. Ama benim şahsi meselem oldu. Onun meselem oldu yani. Küfür etti çünkü bana herif telefonda.
Sen bilirsin Başar ama inanılmaz saçmalıyorsun bence.
Alo. Ha koşul ne haber? Ya moralim evet down yani. Acayip down'um yani. Ya salağın birisi musallat oldu abi. İnanamazsın. Ya dövdürteceğim falan seni diyor. Ya gece kız arkadaşının niye elimdeymiş? E kalabalık ortam biliyorsun, gece alem abi. Ben de Red Bull içtim. Enerji patlaması var. Elimi öyle sallıyordum. Birisine denk gelmiş yani. Ha çirkinleşiyor abi adam yani. Ben seni bulurum falan diyor. Niye kız arkadaşıma iki elim birden değdi falan diyor yani. Onun için korkmuyorum abi. Niye korkuyorum ya? Siz kim kimsiniz? Ha? Ya, Oylumcan var. Başka melanet var. Cenabet var. Bekaret var. Ha kız kızasınız. Tamam. Yo biz burada üç kişiyiz. Katılırız. Ha Verengül var, bir de su motoru var. Tamam üçümüz. Tamam geliriz akşam. Tamam canım. Tamam oldu hadi öpüyorum. Tamam, paniklemeyin. Tamam ben kendim halledeceğim yani bunu. Döneceğim ben sana. Döneceğim ben sana. Hadi döneceğim.
Ya bir daha konuşsak?
Ya su motoru. Ya Allah Allah bir daha konuşsak olur mu ya? Örs. Ne haber abi? Ha iyi ya salağın birisi. Evet ya bir, başıma bir iş geldi de. Sen ne yapıyorsun abi, gelebiliyor musun? Ha. Hormon aldın yatıyorsun. Bodybuildingçi de. Ha tamam abi peki hadi bay bay. Ya yirmi tane hormon iğnesi vurdurmuş, evde balon gibi oldum yatıyorum diyor ya.
Uf çok fena ya. Bizim çocuklar nerede peki?
Ya Çükentay'la zaten Pipican Akın Su'yla beraber yoklar ortada yani. Eks olmuş hepsi. E öteki taraftan Pars yok, Batu yok, İletken yok, Yalıtkan yok, Kıvırtkan yok. O grup da tamamen yok yani.
Allah Allah.
Hiçbirisini göremedim. Ya Baboli ne oldu senin bu adam ya?
E yok ortalarda. Bir çıkar ortaya bir de ama. Bir şey şu Junior'a bir çelme takayım, o gelir şimdi. Birazdan çıkar o, ben seni cezalandıracağım diye.
Ya bu sağlamdır değil mi bu adam?
E sağlam olmaz olur mu be? Allah manyağın söylediği lafa bak. Psiko sağlam bu, psiko sağlam. He, he.
Of dayı bir dur ya, acelem var.
Ha.
Ya Allah Allah, çıksana bir ortaya. Benim bu yaptıklarım şeyler şimdi cezasız mı kalacak? kırk yıl düşünsem ben bu psikopatın peşinden böyle koşturacağım aklıma gelmez. Ya ararsın ararsın bulunmaz, aramazsın karşında. Manda.
Ya Baboli, ya senin bu adam gelecekse gelsin ha. Hayır ya korkudan valla bacağım falan titremeye başladı ha. Ondan yani. Hayır bu Karadeniz fıkrası mı yok adam ortada ya. Benim böyle ben bir yerde sabit kalamam yani. Benim tehlikeli anlatabiliyor muyum?
Siz durun burada. Bekleyin. Ayrılmayın şimdi hiçbir yere. Ben gidip bakayım şimdi Emel'le Erdal'ın Emel'ine de bir takılayım da o kesin çıkar ortaya.
Allah'ım ya. Alo. Ha? Poğaçan sen misin? Tamam. Ha döneceğim ben sana ya. Biraz canım sıkkın. Tamam, tamam döneceğim ben sana. <laughs> Yok korkmuyorum ya. İyiyim aslında.